Merhaba. Yavaş hareket ederek çok fazla çözünürlüğün bozulmaması için dikkat etmeye çalışacağım. Burası bir kavun serası. Sonradan yapılmış, projelendirilmiş, belli ölçüler olan bir sera. Sulama sistemi yukarıdan nemlendirme için hortumlar çekilmiş bir sera. Ama işte maliyetten dolayı ısıtması modern bir sistem yerine hala odun sobası var. Tabii ama bu seranın üzerinde odun sobası yedek olarak konulmuş durumda. Seranın üzerinde yağmurlama sistemi var. Kavunlar bu şekilde. Her 20 santime bir kavun olacak şekilde dikim yapılmış. Ve sıra araları da geniş. 1 metrenin üzerinde sıra arası var. Burada daha önce güzlük hıyar yetiştiriciliği yapılıyordu. Güzlük hıyar yetiştiriciliğindeki bitkiler söküldü. Sezon bitti. Çok iyi para kazanılamadı. Ama şimdi onun yerine kavun, yine büyük umutlarla kavun üretimine geçilecek. Geçtiğimiz günlerdeki yağmurun şiddetini görebiliyorsunuz. Güzel, modern yapılan bir sera olmasına rağmen şu oluklar komple suyla doldu. Ve buralara da aktı, taştı. Kavunların renkleri biraz açık gözüküyor. Bu renk açıklığının sebebi bugün de yağmurlu gözüküyordu aslında. Yaklaşık 10 günlük bir kapalı havanın olması. Biz buna etiyolleşme diyoruz ama burada büyüme sıcaklıktan dolayı az. Yani tam bir etiyolleşme görememiş oluyoruz. Şimdi güneşli bir hava ve bu güneşli havayla birlikte artık kendine gelecek.
Üretici seranın içerisinde bir ürünü bırakmış. Şu şekilde bir ürün. Ticari olarak ne olduğu önemli değil ama bitkisel menşeli organik sıvı gübre diyor. İçerisinde %3 civarında azot bulunan bir ürün. Ara sıra yemelik hıyarlar yapılmış. Şimdi ne yapılır? Bu dönemde buna damlamayla bazı ürünler verilebilir. Bu mevsimde özellikle bitkilerin iyi kök atması sağlanması gerekiyor. Kök atma için de bazı ürünlerden verilmesi gerekiyor. Köklendirici ürünlerinden. Bu hormonal içeriğe sahip köklendiriciler de olabilir. Hümik asit gibi köklendiriciler olabilir. Sıvı organik gübrelerden konulabilir içerisine. Üretici de burada. Aslında bunun şu anda gübresini vermeye çalışıyor. Bitkilerin iyi kök atabilmesi için burada uygulama yapılıyor. Traktör arkasına bağlı, eski markada olduğu için holder derler ama bir pülverizatör var büyük. Pülverizatör içerisine suyu, köklendiriciyi doldurup ilaçlama ucuyla burada uygulama yapıyorlar. Kök bölgesine gelsin, iyi kök atsın diye yapılan bir uygulama. Damlamayla çok fazla su vermek gerekiyor. Bunun yerine bu şekilde uygulama yaparak baktık, köklendirici bazı ürünler var. Bunlardan koymuşlar. Bir de pH düzenleyici konulmuş. Bu şekilde bitkilerin dibine uygulama yapılıyor. Köklerin çok iyi çalışmadığını şuradaki bitkilere bakarak görebiliyoruz.